Ruhları bile duymaz. Aşağı yuvarlanırken dönüp teşekkür ederler bana.
Ortak, senin kravatlardan birini çaldım. Zaten bana daha çok yakıştı. <laughs> Sağ ol.
Ya versene şu kalemi ya. Ya ver şunu ya, ver ya, ver. Vereceksin diyorum, vereceksin. Ya vereceksin.
Cengiz, Meliha teyzelere gelmelisin. Acil.
Niye?
Ayrıldı zannediyorlar bizi.
Yalan mı? En son evden kovdun diye biliyorum beni. Aldattıktan sonra hani.
Sen de geri dönmeye çalışmadın hiç. Tamam, söylüyorum o zaman ayrıldığımızı.
Anne, geleyim mi yardıma?
Geliyorum canım. Can da burada. Hem o da duymuş olur. Hoşça kal.
Dur. Tamam dur. Geliyorum.
Bir kere bırakıp gittiysen o masum çocuğu geri dönemezsin bir daha.
Anne, bir daha ne zaman gideceğiz?
Dur oğlum, daha gitmedik ki.
Gitmeyelim. Benim canım sıkılıyor evde. Burada kalalım.
Cengiz işlerinden pek gelemiyor da eve.
Ya öyle mi?
Ee, öyle oldu biraz Mümtaz amca.
E Can özlüyor seni.
O mu dedi?
Sen küstürdün mü oğlanı?
Ne dedi? Ya benim için ne dedi?
Bozuşuruz bak Cengiz. Baba yalnız bırakmayacak. Olmaz.
İyi ki siz varsınız. Can'a da iyi geliyor burası. Ailede hissediyor kendini.
Söylemeyeceksin değil mi? Kimle yaptığını asla söylemeyeceksin. Bitti artık değil mi? Devam etmiyor. Yok artık öyle biri. Can! Ben geldim. Bak baban geldi.
Ezel. Tamam. Cengiz eve döndü. Elimin altında artık.
Yalan söylemek öldürür masumiyeti. İhanet öldürür. Sır öldürür.